Merhabalar, sizinle bir kitap açılışını paylaşacağım. Neden önemli bu kitap? Önce ondan bahsedeyim. El çizgileriyle alakalı. Bununla ilgili ben de Stanford Üniversitesi'nin e-kütüphanesinden indirdiğim bir belge vardı. Ee, yıllar yılı ondan çalışır, ondan notlar alırdım. Ama kitabını hiç bulamamıştım. Yoktu çünkü. Ee, buldum en nihayetinde. Ee, Herbert Yayın Evi'nin yıllar önce bastığı ki tam yılını bilmiyorum. Açınca göreceğiz. Ee, bunun açılışını sizle paylaşmak istedim. Ha, ya hali hazırda bende var ama hani niye önemli? Bilirsiniz kitabın kendisi ve kitabın varlığı çok daha başka bir şey. İşte kağıdın dış yapısının, kapağının, kokusunun farklı oluyor. Ben mesela bilgisayardan veya telefondan tam manasıyla odaklanıp da okumayı gerçekleştirebilen biri değilim. Kitap benim için daha önemli. Ee, o yüzden bu anı sizle paylaşmak istedim. Hadi bakalım. Ben kapıda alır almaz kargoyu dayanamadım, dışını parçaladım ama e, devamında aklıma geldi bu anı sizle paylaşmak. Şöyle umarım zarar vermeden açarım. Hiç prodüksiyon yapmadım yani, işte kamerayı yerleştir falan. Çünkü bu konularda biraz sabırsızım. Bu şekilde sizle paylaşmak istedim. Açıyorum ya. Kitabı açtım, yani dış kargo kabını, ama bu gelirken tabii ikinci el kitap olduğu için buraya bir dış yapıştırma yapmışlar. Kitapta tarihle ilgili hiçbir şey yok. Kitabımızın ismi bu. Elin Dili Cheiro'nun. El okuma kanunları da var yine Cheiro'dan. Dediğim gibi bu notlar zaten yıllardır bende var ama kitap ve kokusu çok başka. Ee, onlarca da not alınmış. İngilizce notlar. Ama kitabın basım tarihiyle ilgili hiçbir şey bulamadım. Şu ön tarafı çıkartabilirsem burayı, e, o zaman bir tarih size gösterebileceğim kitabın basımıyla alakalı. Ve içinden birkaç bir şey de göstereceğim size. Biraz daha uğraşsam kapağa zarar vereceğim. O yüzden dokunmayı düşünmüyorum. Bir gafletle bunu yapıştırmışlar dışına. Bu arada Cheiro'dan bahsedeyim. Cheiro İngiliz. Hindistan'da öğreniyor bu işi. Daha sonra ünlülerin, hatta Galler Kralı'nın vesaire ellerine bakıyor. Bilindik birisi. Onun birçok İngilizce kaynağı var.
Üniversitelerin e-kütüphanelerinde Cheiron'un birçok kitabını bulabilirsiniz. Bizim üniversitelerimiz değil, yurt dışındaki üniversiteler. Hemen buradan e, güneş çizgisiyle alakalı birkaç paylaşım var. Ben size şuradan hemen bir not göstereyim. E, modifikasyonu yani değişimi, ana hatların, ana çizgilerin değişiminden bahsetmiş. Hemen şöyle bir göstereyim. Mesela şuradaki B formu, burası hayat çizgimiz. Hayat çizgisinde yer alan böyle bir adacıklanmayı, ana formdaki değişimi göstermiş. Burada bu ne demek? O tarihlerde bir zafiyet demek. O tarihlerde gelecek bir hastalık demek. Hastalık bazen mesela elin şu iç tarafında yer alan bu çizgi, Mars çizgisi, biraz daha içte olursa melek çizgisi de denir. Bu çizginin varlığıyla buradaki hastalığı çok hafif atlatabiliyorsunuz veya bu bir enerji kaybı da oluyor. Yani ben her zaman bunun bir uzun nekahat dönemi olarak, yani uzun bir yatalak geçirme dönemi olarak olmadığını gördüm. Bu genelde bir zafiyet, zihinsel zafiyet de olabiliyor ki o zaman hemen akıl çizgisindeki aynı yaşa bakacağız. Veya bir bedeni zayıflık oluyor. Onun da ana kaynağı, yani şuradaki başlangıcının nedeni bazen bir yaşantı, bir kayıp, bir üzüntü, bir kalp kırıklığı olabiliyor. Kısaca ana hattın bir değişimi olan şu ada formundan bahsetmiş olduk. Bu kitabın elime geçmesinin sevincini de böylece sizle paylaşmış oldum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.